3 Ocak Çarşamba gününden herkese günaydın. Takvimimizde bugün önemli veriler yer alıyor ve hafta yoğunluğu da bugünden itibaren başlayacak diyebiliriz. Ve takvimimizde şöyle baktığım üzere Japonya tarafı yine tatil olacak. Bunun karşısında Türkiye tarafından açıklanan enflasyon verileri mevcut. Enflasyon geçtiğimiz yılın Aralık ayına istinaden nispeten düşüş göstermiş olsa da kurda herhangi bir istikrar çabası şu an için görülmemekte. Bunların yanında 18 itibariyle ABD tarafından gelecek önemli verileri de yakından takip ediyor olacağız. Özellikle imalat satın alma müdürleri endeksi yani PMI verisi ve ardından da iş imkanları ve personel değişim oranı verileriyle günün önemini 18 itibariyle anlamış olacağız. Fakat bunların yanında 22 itibariyle Federal Açık Komite Piyasası Komitesi yani FOMC toplantısıyla beraber de günün sonuna geleceğiz veri olarak. Fakat bu toplantıda ben faiz indirimlerine dair bir yol haritası çıkartılıp çıkartılmayacağına dair bir belirsizlik olduğunu düşünüyorum şimdilik. Bunu da akşam netleştirmiş olacaklardır büyük ihtimal. Ve yarına şöyle bir bakacağım. Almanya tarafından tüfe verimiz gelecek. Bunun yanında ADP tarım dışı istihdam öncü verisi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, bunlar tabii ki Almanya ve ABD olmak üzere ikisi de ardı ardına gelecek önemli veriler şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunların yanında yine bir hizmet satın alma müdürleri endeksi, bir PMI verisi ve sonrasında ise stok verileriyle beraber yarın da sonuna geleceğiz. Yarın özellikle ham petrol stok verisi gerçekleşen sert hareketlere istinaden önem arz ediyor ki dengeleyici olabilir bu gelen satış baskılarına karşı, çünkü Kızıldeniz'deki savaş ve sıkıntı hala devam ediyor ve bu sıkıntıya karşı talep endişeleri mevcut piyasada ve bu talep endişelerinin karşısında da arz görünümü hakim durumda diyelim ve şöyle gelelim günün önemli haber başlıklarına. Küresel piyasalarda 20 yılın en kötü başlangıcı. Yılın ilk işlem gününde hem hisse senetleri hem de tahviller ciddi kayıplar yaşadı. Lojistik devi Maersk bir kez daha Kızıldeniz'den gemi geçişlerini durdurduğunu açıkladı. Kızıldeniz'de tansiyonun artması sonucu petrol fiyatları talep endişeleriyle gerilemiş bulunuyor. Bunların hepsini teknik olarak birazdan inceliyor olacağız zaten. Diğer haber başlığımız Apple hisselerinde sert düşüş. Barclays'in iPhone satışlarının zayıflamasının devam edeceğini söylemesiyle Apple hisseleri %3,6 düştü. Tabii ki buradan kim etkilendi? Tabii ki de Nasdaq etkilendi. Biz de zaten dün satış baskılarını bekliyorduk. Beklediğimiz üzere bakalım neler olmuş, neler olmamış. Ve şöyle bakıyorum teknik grafiklerimize. Euro dolar grafiği dün tam olarak fiyatlama buralardaydı ve biz eğer trendin yukarı yönlü devam etmesi gerekiyorsa fiyatın bölge üzerinde tutunması gerektiğini belirtmiştik. Ancak böyle olmadı ve satış baskıları düşüşleri, keskin düşüşleri beraberinde getirmiş durumdaydı ve buna istinaden de düzeltme biraz daha derinleşmiş oldu ve bu saatten sonra aslında 1.0895 talep bölgesinin alıcılı bir konumda olması sebebiyle test edilmesiyle beraber yukarı yönlü hareketlerin kısa vadeli olarak karşımıza çıkabileceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda 1.1035 arz bölgesinin satıcılı bir konumda olduğunu da belirtmekte fayda var. Özellikle bugün açıklanacak ABD verileri ve yapılacak FOMC toplantısı bu anlamda da önem arz ediyor. Şu şekilde bir senaryo kurgulayabiliriz. Eğer burası bir sol omuz olacaksa çok da nizami olmasa da burası da bir sağ omuz ve düşüşlerin devamı şeklinde bir senaryo kurgulayabiliriz kısa orta vade için. Bunun için de öncelikli 1.0895 talep bölgesinin kırıldığında onaylayıcı bir yapı burada görmemiz gerekiyor. Ancak şu an için kısa vadeli bir düzeltme en azından buradaki likidite boşluklarını doldurmak üzere yukarı yönlü devam edebilir. Şöyle bakıyorum. Burası da Sterlin dolar grafiğimiz. Sterlin dolar grafiğinde aksi hiçbir durum yok. Dün beklediğimiz şekilde artan satış baskıları beklentimizde karşılar nitelikte 1.2591 talep bölgesine kadar geldi ve fiyat bu bölge üzerinde akümüle olmaya başladı. Bu bölge üzerinde gerçekleşen akümülasyonun sıkışmayı sürdürmesi halinde 1.2774 arz bölgesine doğru bir fiyatlama teknik açıdan ön plana çıkabilir. Ancak eğer fiyatlama bu akümülasyon evresinin dışına çıkmak istiyorsa öncelikle 1.2591 ya da 1.2774 arz talep bölgelerinden birini kırması gerekiyor ki fiyatlamaya o yönün tersi şeklinde devam edebilsin. Ve geliyorum dolar yen grafiğime. Burada devam eden bir işlemimiz mevcut. Bunu önümüzden kaldıralım. Burada gördüğünüz üzere bir arz bölgemiz vardı dün 141 626. Bu bölgenin kırılmasıyla yukarı yönlü hareketlerin ön plana çıkabileceğini söylemiştik ki yukarı yönlü kırılım gerçekleşti ve fiyatlamalarda gördüğünüz üzere alım yönlü devam ediyor ve bu saatten sonra artık burasını önemli bir talep bölgesi olarak revize etmem gerekiyor ki fiyatlamaların olası dönüşlerinde tepki alacağı bölgeleri daha net görebilmek açısından. 141.458 talep bölgesi alıcıları açısından önemli bir nokta haline gelmiş durumda bu saatten sonra. Ve bu bölge üzerinde kaldığı sürece de fiyatın gerisinde bıraktığı likiditeleri almak üzere yukarı devam edebileceğini söyleyebiliriz. Özellikle burada görülen likidite ve üzerinde oluşan iki tane farklı likidite daha. Fiyat bunları almaya muhakkak gidecektir. Eğer bu gidiş o gidişse fiyatlamalarında 145.810 arz bölgesine doğru devam etmesi muhtemel görünmektedir. Aşağı yönlü seyir karşı ise 141.458 talep bölgesinin yeniden kırılması baskıların sert bir şekilde 139.265 talep bölgesine doğru devam etmesini sağlayabilir. Ancak gün içerisinde açıklanacak veriler ve yarın da açıklanacak, hatta cuma gününe kadar ABD tarafından açıklanacak bütün önemli ABD verileri bu süreci tersine çevirebilir. O yüzden fiyatlamalarında verilerle beraber yakından takip edilmesi gerekiyor ve gelelim dolar TL grafiğimize. 30 seviyelerine dayanan doların yükselişine 28.84 talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece 31.97 arz seviyelerine doğru devam edebileceğini zaten öngörmüştük. Beklentimiz her geçen gün daha da karşılanmaya devam ediyor. Enflasyon verilerinin geçtiğimiz aya istinaden düşük açıklanması fiyat üzerinde hiçbir etkiye sebep olmamasına karşın yıl içerisindeki enflasyonun düşüş ve buna karşı faiz indirimlerinin gerçekleşebileceği beklentisi de özellikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafında yer alsa da benim şöyle bir beklentim yok. Özellikle Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası'nın, pardon, Hazine ve Maliye'nin başına gelmesiyle beraber benim umutlarım çok yeşermişti piyasaya dair. Ancak sonrasında burada satılan dolarları ve baskılanan doları en azından seçim süreci ve sonrasında gerçekleşen bütün hareketler tamamen suni olarak gerçekleşti ve bu hareketin devamı da zaten suni bir durumdu ki fiyat zaten burada gördüğünüz hacim kazanmaya çalışan mumlarla beraber biraz daha serbest bırakılmış durumda. Buna istinaden yükselişlerinde devamı teknik olarak muhtemel olacaktır. Ve şöyle bakalım DAX grafiğimize. Evet. DAX grafiğimizde hatırlayacak olursanız dün burada yükselişlerin devamını net bir şekilde konuşmuştuk ki fiyat demiştik ki burada bir trend dönüşü gerçekleştirdi ve bu trend dönüşünün artık yükselişleri yukarı yönlü muhtemel kılacağını belirtmiştik ki beklentimiz muazzam bir şekilde hiç kimseye fırsat sunamadan yukarı yönlü devam etti. Ancak sonrasında ise fiyatlamaların 16.965.8 arz bölgesinden devreye giren satıcıların da etkisiyle güçlü bir düşüş gösterdiği ve buradaki kanal yapısı içerisinde yatay seyrine devam ettiği görülüyor. Bu saatten sonrası işte şurada oluşan mumların, bunları kaldırabilirim artık grafiğimden. Bunları da kaldırabilirim. Aslında tertemiz bir grafiğe ihtiyacım var şu an. Kaldırıyorum. Bunları da kaldırmam gerekiyor. Şu an için burada gördüğümüz üzere önemli bir alıcılı yapı mevcut. Şurası. Fiyat bu bölgeyi test edecek ve bu saatten sonra da yukarı yönlü seyrine devam edecek ki burada oluşabilecek bir harmonik yapıda satış fırsatı sunabilir. Tabii ki nereden? Tabii ki buradaki geniş bölgenin içerisinden. O yüzden bu senaryoda yakından takip edilmeli, yani DAX üzerinde kısa vadeli alım takviyeleri ön plana çıkabilir. Aşağı yönlü hareketler açısından ise takibimiz 16.646.2 talep bölgesine doğru olacaktır. Bunları da belirtmekte fayda var. Şöyle gelelim altın grafiğimize. Altın grafiğimizi 4 saatlik periyottan takip edeceğiz ve bakalım ne konuşmuşuz, neler olmuş. Bu bölgenin satıcılar açısından önemli olduğunu belirttik ancak bir diğer senaryoda ise yukarı yönlü seyrin devam edebilmesi açısından öncelikle 2085 seviyesinin kırılması gerektiğini de belirtmiştik ve bu seviye kırılmadan fiyat aşağı yönlü devam etti ve burada çok güzel fırsatlar sundu aslında bizlere. Bunları da değerlendirdik ve bu baskıların devamında da 2036.6 talep bölgesinin yakından takip edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü dolar tarafında bir güçlenme görüyorum bugün ve bu doların güçlenmesi dolara karşı olan bütün ürünleri aşağı çekmeye yetebilir. Bu anlamda eğer fiyat burada bir yatay yapı oluşturmuyorsa şayet düşüşüne 2036 seviyelerine doğru kısa orta vadeli olarak devam edebilir diyelim ve şöyle gelelim Ham petrol grafiğimize. Ham petrol grafiğimizde dün ne konuşmuştuk bakalım. Burada gördüğünüz üzere trendin dönüşünden sonra test edilen önemli bir arz bölgesi olduğunu buradaki oklarla dün net bir şekilde tam olarak bu saatte belirtmiştik ki beklentimiz doğrultusunda bu bölgeden gelebilecek tepkiler fiyatı aşağı yönlü itecekti ki öyle de oldu nitekim. Artık bu bölgeyi güncelleyebilirim. Burası dediğim gibi önemli bir satış bölgesiydi ki beklenen doğrultuda da satışlar geldi. 73.91 fiyatın olası yükselişlerinde tepki alacağı bir bölge olarak grafiğimizde yerini alacak şu an için ve şu an 68.23 daha önceki yükselişleri başlatan bölge, yani daha doğrusu likiditenin temizlenmesiyle beraber gelen yükselişleri bu bölgeyi tekrar test ettikten sonra yukarı dönecek mi, yoksa burada üst zaman dilimlerinden bakıldığında oluşan trend devam yapısına istinaden düşüşleri aşağı yönlü sürdürmeye devam mı edecek? O yüzden 68.23 talep bölgesinin kırılıp kırılmayacağı burada önemli bir referans noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Bu bölgenin kırılması baskıların güçlü bir şekilde devam etmesini sağlayacağı gibi fiyatın bölge üzerinde tutunması da konsolidasyon yapısının 73.91 arz bölgesine doğru devam etmesini de sağlayacaktır. Petrolde kısa vadede yön aşağı gibi durmakta. Ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Şöyle bir saatlik grafiğe geliyorum. Bakalım neler konuşmuşuz, neler olmuş. Dün tam olarak burada satışların devamını gelebileceğini öngörmüştük. Hatta buna istinaden likiditelerin alınmasıyla beraber kısa vadeli düzeltmeleri beklediğimizi söylemiştik. Ancak beklediğimiz satış baskıları gelirken beklediğimiz kısa vadeli düzeltmeler biraz daha geri planda kalmış durumda. Böylece şu andan itibaren bizim için önemli. Hatta 1 saatlik değil de 4 saatlikten devam edelim analizimize. Şöyle 4 saatlik periyoda çıkıyorum. Evet, artık grafiklerimi satıcılı bir şekilde güncelleyebilirim. Çünkü görülen momentum muhtemelen yukarıda yer alan likidite boşluklarını doldurmadan aşağı yönlü seyre devam edecektir ki burası satıcıların bulunduğu önemli bir bölge. Burayı grafiğime ekliyorum. Gizli bir arz bölgesi olarak burayı ekleyebilirim. Fiyat kısa vadeli bir düzeltme gerçekleştirebilir. Sonrasında ise seyrine yeniden 16.179 talep bölgesine doğru ivme kazanacaktır. Bu şekilde bir arz bölgem. Aksi takdirde yükselişler yeniden devam edecek olursa fiyatlamanın bu bölgeyi kırması, yani 16.689 arz bölgesini aşmasıyla beraber 17.032.8 arz bölgesi yakından takip edilebilir. Ancak teknoloji şirketlerindeki sıkıntılar doğrudan Nasdaq'ı etkilediği için özellikle Apple'ın haberi sonrası gelen düşüşler fiyatlamanın bir müddet daha aşağı yönlü devam etmesini de sağlayabilir diyelim. Ve şöyle gelelim Bitcoin grafiğimize.
Bitcoin grafiğimizde muazzam bir şekilde belirlediğimiz arz seviyesi, yani 46.044 arz seviyesine yakın muazzam bir dönüş gerçekleşti ve bu saatten sonra dönüşün derinleşmesine karşı 43.969 talep bölgesi alıcılar açısından önemli bir konumda olacaktır ki dün de belirttiğimiz üzere satışlar şu an için alım fırsatı gibi görünmekte. Özellikle burada birçok kere baskılanan Bitcoin'in bu bölgeyi kırmasıyla da beraber buradaki satıcıların burada tamamen alıcı olacağını öngörmüştük ki bu bölgenin test edilmesi yeniden yükselişlerin tetiklenmesini, pardon, alıcıların tetiklenmesini sağlayacağından kademeli bir şekilde 46.044 sonrasında ise 48.858 seviyelerini yakından takip ediyor olacağız günlük perspektifte. Ve geliyorum Ethereum grafiğime. Ethereum grafiğimi yine günlük periyottan takip ediyorduk ve beklentimizin dışında herhangi bir durum şu an için yer almıyor ve burada gördüğümüz yükselişlerin bir müddet daha devam etmesi teknik açıdan muhtemel görünmekte. Özellikle burada her ne kadar nizami olmasa da görülen yükseliş yönlü yapının aktif olmasıyla beraber fiyatlamalar kademeli bir yol izleyerek 2484 sonrasında ise 2861 seviyelerine doğru bir eğilim kazanabilir diyelim ve şöyle yayınımızın sonuna gelelim. Herhangi temel ve teknik konuda kafanıza herhangi bir şey takılacak olursa üstte yer alan iletişim kanallarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz ve yarın yeniden 10.30'da görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.